Millet selam, günaydınlar. Şimdi Futures tarafında arkadaşlarımızın benim stratejiyi, daha doğrusu bizim strateji, Man of the Middle stratejisini nasıl kullandıklarını anlatacağım Futures tarafında. Ben spot işlem yaptığım için çok büyük oranda daha çok Futures'ta işte 5 dakikalık, 10 dakikalık zaman diliminde işlem yapanlar için tabii ki bu efektif olacaktır. Şimdi hatırlarsanız şu sarı bölgeyi 1 saatlik zaman diliminde 1 saatlik seanslar için paylaşmıştım. Şöyle grafiği 1 saatte aldığımda bakın benim burada alım yapmam için ve şu aralıktaki %3,5'luk alanı değerlendirmem için bu sarı alan üstündeki mum kapanışını gözlemlemem gerekiyor spot tarafında. Ama gördüğünüz gibi spot tarafı için, yani benim işlem yaptığım taraf için 1 saatlik mumları takip ettiğimde mum burada kapandı ve neredeyse bir sonraki aslında hedefim olan şu direnç seviyeme geldi. Burada benim işlem yapabilmem için bu 1 saatlik mumun kapanmasını beklemem gerekiyordu. Dolayısıyla buradaki %3'lük alanı değerlendiremezdim spot tarafında. Çünkü mum zaten direncime çok yakın bir yerde kapandı. Sadece şu bölgede alım yapmayı değerlendirebilirdim ve sonrasında da mum tekrar burada kapandığında stop edebilirdim. Zira orada da işlem yapmamayı tercih ettim. Şimdi futures tarafında arkadaşlarım ne yapıyor? Ben spotta bir saatlik takip ederken onlar 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık gibi daha daha küçük zaman dilimlerinde işlem yaptıklarında, örneğin 15 dakikalık mumlara dönelim. 15 dakikalık mum burada zaten kaldıraçlı işlem yapıyorsunuz malumunuz. 15 dakikalık mum bu sarı bölgenin üstünde kapattığında alımını yaptı ve hedefe en yakın noktada işlemini kapattı. Dolayısıyla buradaki %3,5'luk işlemin %2.14'ünü Futures'ta işlem yapan arkadaşım küçük zaman diliminde, çok çok daha küçük zaman diliminde aldı, cebine koydu. 5 dakikalık grafiklerde bile baksanız aynı bölgenin, aslında aynı mumun kapanış noktasını göreceksiniz. Yani o 5 dakikalıkta bile, 5 dakika kadar küçük bir zaman diliminde bile mum burada kapandı. Dolayısıyla ben spot tarafta buradaki %3'lüğü değerlendiremezken, %3'ü değerlendiremezken Futures'ta işlem yapan arkadaşım gayet rahat bir şekilde daha küçük zaman dilimi seanslarında bu işlemi değerlendirdi. Burada benim tarafımda handikap şu. Destekler ve dirençler, pivot bölgeler ve yığılma bölgeleri küçük zaman diliminde çok daha kırılgan olurlar. Yani volatilite yükseldiği için doğal olarak zaman dilimi küçüldüğünde zaman dilimi içerisine gömülmüş işlem hacimleri arttığı için Destek ve dirençlerin dayanıklılık seviyeleri çok ama çok düşecektir. Dolayısıyla bu benim işime gelmiyor. Eğer siz scalp trader değilseniz, 1 dakikalık, 3 dakikalık, 5 dakikalık işlemler yapmıyorsanız, benim gibi spot tarafta işlem yapıyorsanız şu aralığı değerlendirememiş olmanız çok doğal. Değerlendirmek zorunda da değilsiniz zaten. Bakın burada bir bölge var. Bu bölge benim spot tarafta işlem yaptığım bölge. 4 saatlik zaman dilimi, 1 saatlik zaman dilimi gayet fazla burada fırsat verdi. Buraya gelene kadar bakın şu sarı çizgide burası yine defalarca fırsat verdi. Dolayısıyla önce ne tarz bir trader olduğumuzu belirleyeceğiz. Eğer scalp trade yapıyorsanız bu alanları zaman küçülterek değerlendirmek zorundasınız. Seviliyorsunuz, görüşürüz.